Arkadaşlar bugün tavuk çorbası yapacağız. Arabaşı çorbası yapacağız. Bütün tavuğu aldık. Tavuğun bütün kötü yerlerini aldık. Bagetlerini de aldık. Yıkıyoruz şimdi. Böyle yıkanıyor. Burada şeyimiz var. Düdüklümüz var. Yıkanıyor arkadaşlar. Güzelce yıkıyoruz. Süzdürüyoruz. İçine alıyoruz arkadaşlar. Düdüklümüzün içine alıyoruz. Böyle. Kaç litre Sultan Hanım? Üstünü bir litreye kadar su koyuyormuşuz. Yani 2-3 litre kadar su var. 2-3 litre kadar sıcak su, ılık su, tuz atıyoruz arkadaşlar göz kararı. Ocağımıza alıyoruz. Kaç dakika? Kaç dakika haşlanacak?
23.
23 dakika haşlanacakmış. 23 dakika sonra tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Bir yandan kavuracağımız unu, tavuğumuzun ununu kavuruyoruz. 2 kepçe, 2 küçük kepçe kadar unumuzu kavuruyoruz arkadaşlar. Bu şekilde karıştırarak kavuruyoruz. Karıştırıyoruz arkadaşlar.
5 dakika sonra tekrar görüşelim arkadaşlar. Bir yandan kavuracağımız unu, tavuğumuzun ununu kavuruyoruz. 2 kepçe, 2 küçük kepçe kadar unumuzu kavuruyoruz arkadaşlar. Bu şekilde karıştırarak kavuruyoruz. Karıştırıyoruz arkadaşlar. 5 dakika sonra tekrar görüşelim arkadaşlar. Unumuz pembeleşinceye kadar kavuracağız arkadaşlar. Onun dakikasını bilmiyoruz. Arkadaşlar unumuz pembeleşti, altını kapatıyoruz. Şuradan şu şekilde kapattık. Böyle böyle kavurduk. Bitti arkadaşlar böyle. 23 dakika pişirdiğimiz tavuğumuzu, haşladığımız tavuğumuzu didiklemeye geçiyoruz arkadaşlar. Alıyoruz böyle. Suyunu atmayacağız. Çorbada kullanacağız. Didikleyeceğiz böyle. Çok sıcak.
Böyle arkadaşlar didikliyoruz. Tam halini göstereyim didikledikten sonra. Görüşmek üzere. Unumuz pembeleşinceye kadar kavuracağız arkadaşlar. Onun dakikasını bilmiyoruz. Arkadaşlar unumuz pembeleşti, altını kapatıyoruz. Şuradan şu şekilde kapattık. Böyle böyle kavurduk. Bitti arkadaşlar böyle. 23 dakika pişirdiğimiz tavuğumuzu, haşladığımız tavuğumuzu didiklemeye geçiyoruz arkadaşlar. Alıyoruz böyle. Suyunu atmayacağız. Çorbada kullanacağız. Didikleyeceğiz böyle. Çok sıcak. Böyle arkadaşlar didikliyoruz. Tam halini göstereyim didikledikten sonra. Görüşmek üzere. Kaşığı zeytinyağımızı koyuyoruz arkadaşlar. Böyle şekilde. Yarım biber salçamızı koyuyoruz. Yemek kaşığı. Bir yemek kaşığı domates salçamızı koyuyoruz. Bunu kavuracağız arkadaşlar. Bu şekilde. Anlatmaya gerek yok. Yemek yapmaya gerek var.
Böyle karıştırıyoruz. Suyumuzu yani kepçe yardımıyla suyunu koyuyoruz arkadaşlar. Şöyle bu şekilde az koyduk salça yesin diye. Şimdi suyunu koyacağız arkadaşlar. Unumuzu sulandırıyoruz arkadaşlar. Yaptığımız unumuzu bu şekilde.
İçine dökeceğiz arkadaşlar. İçine döküyoruz. Topaklaşmaması için karıştırmamız lazım. Un yoksa topaklaşır. Bu da püf noktası. Sürekli karıştırmamız lazım. Kaynayasıya kadar karıştırmamız lazım. Yoksa topaklaşır. Değil mi Sultan Hanım?
Evet.
Karıştırıyoruz arkadaşlar. Sürekli karıştırıyoruz arkadaşlar. Kaynayasıya kadar bu şekilde karıştıracağız. İçine limon tuzu atılacak mı? Hayır, limon tuzu atılmayacakmış. Ekşi vermesi için limon sıkabiliriz. Ne atıyoruz? Karabiber. Karabiber atıyormuşuz arkadaşlar. Göz kararı. Ben ilk defa yapıyorum sizinle birlikte. Ben de bilmiyordum. Annem yapıyor sağ olsun.
Hiç yapmadım. Bir TikTok'ta izlediğim bir arkadaş yapıyordu. Ondan esinlendim, tavuk çorbası yapalım dedik. Kıvamı nasıl? Kıvamı bu şekilde mi olması lazım?
Kıvam biraz koyu gibi. Bakarız kaynayınca.
Kaç litre bu su? Göz kararı azıcık su döktük. Tuzumuzu ekleyeceğiz arkadaşlar. Karabiberden sonra tuzumuzu ekledik. Az su ekledik. Su ekledik. Karabiberimizi ekledik. Su ekledik. Tuzumuzu ekliyoruz. Kaynamaya devam ediyor. Ben karıştırayım anne istersen. Sen tavuklarımızı dök. Evet, tavuklarımızı dök sen. Tavuklarımız da giriyor arkadaşlar. Didiklemiştik zaten bunları. Kaynayınca çorbamız hazır olacak.
Pul biberimizi atıyoruz. Kırmızı toz biber veya pul biberimizi atıyoruz. Acılı iyi olur. En sevdiğim şey acı. Ama bana dokanıyor.
5 dakika.
5 dakika kaynatacağız. Son halini göstereceğim arkadaşlar. Görüşmek üzere. 5 dakika kaynayacak. Görüşürüz. Son hali bu kadardır arkadaşlar. Beğenmeyi, abone, like atmayı unutmayın. Afiyet olsun. Umut Kunt YouTube hesabım, Umut Kunt 8530 TikTok hesabım. Her ikisini de videolar atacağım artık. Görüşmek üzere. Videoların devamı gelecek. Görüşürüz. Yarın da kısır yapacağız arkadaşlar. Görüşürüz. Son hali bu kadardır arkadaşlar. Beğenmeyi, abone, like atmayı unutmayın. Afiyet olsun. Umut Kunt YouTube hesabım, Umut Kunt 8530 TikTok hesabım. Her ikisini de videolar atacağım artık. Görüşmek üzere. Videoların devamı gelecek. Görüşürüz. Yarın da kısır yapacağız arkadaşlar. Görüşürüz.